Ezber Bozan TV'den herkese merhabalar. Anzenbaba ile beraberiz. Hoş geldin Anzen Baba.
Hoş bulduk Hakan'cığım, teşekkür ederim.
Anzen Baba, bize gelen bir soru var. O soruyu biz sana sormak istedik. Kalbin mühürlenmesi ne demek? Kalbi mühürlü ne demek?
Kalbin mühürlenmesi, aşk kapalı, aşk açık değil, enerji almıyor, kalp fark etmiyor, titreşimleri hissetmiyor. Yani Allah'la irtibatı yok ruhun. Ruhun özüyle irtibatı yok. Kalp kapalı, kalp mühürlenmiş. Bunu kişi kendi de yapmış olabilir. Daha önceki yaşam alanlarından da bazı projeleri, bazı olayları geçemediği için kalbini açamamış da olabilir. Bu şekilde bir kalp sistemi var.
Kalbi mühürlü ne demek tam olarak?
Kalbi mühürlü demek evreni hissedemeyen,
Yani o frekansı yakalayamayan, o titreşimi alamayan,
yakalayamayan. Evet, yani ağaca sarıldığı zaman hissedemiyor, sevgiyi hissedemiyor,
karşısındaki insanı hissedemiyor.
hiçbir şey hissedemiyor. Yani robot. Kalp kapalısa robot. Kalp açıksa suyu da hissediyor, havayı da hissediyor. Yani alemi akılla değil, zihinle değil de kalp ile hareket ediyor. Ha evet, burada benim oturmam gerekiyor. Yok, ben buradan gideyim. Artık oranın sıkıntılı bir alan olduğunu, sıkıntısız bir alan olduğunu algılayan bir kalp bu. Kalbi mühürlü olmayan.
Nerede durması gerekiyor, nerede durmaması gerekiyor, kimle konuşması gerekiyor, kimle yaşaması gerekiyor.
Ha. Evet. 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 Yani artık kalbi açık.
Kalbi açık,
Kalp gözü diyorlar ya eskiler. Kalp gözü aslında. Kalp gözüyle bakıyor.
kalp gözü açık. Kalbin mühürlü olması, kalp gözünün mühürlü olması.
Kalp gözü kapalı.
Göremiyor yani.
O kadar. Evet, göremeyen bunlar da zihinle hareket ediyorlar. Ahmet almış satmış, ben de alıp satayım. O yapmış, ben de yapayım. Ruhsal bir öngörü yok. Ruhsal bir plan yok onda. Ruhsal planı çözemediği için bunlar %99'u taklitçi oluyor. Kim ne yaparsa aynını yaparlar. Çünkü ruhu açık değil. Ancak ruhu, kalbi mühürlü olmayanlar Picasso gibi insanlar. Kitap yazabilen şairler, yazarlar. Bunlar kalbi açıklıktan oluyor. Mevlana nasıl yazdı onları? Kalp açıklığından. Kalp kapalısa robotsun. Kalp açılabilir mi? Açılabilir. Talep ettin mi? Açılıyor. Talep etmek gerekiyor.
Talep etsin.
Talep etti. Rabbim benim kalbimi aç dediğinde ama gönülden iman ederek, isteyerek benim kalbimin açılmasını istiyorum dediğin zaman senin kalbin açılıyor.
Ne kadar sürüyor bu? 3 ay, 5 ay, 1 sene. Sabredeceksin.
Bir takım böyle sancıları da olabilir diyorsun.
Bekleyeceksin. Tabii sancılar oluyor işte o zaman. İşte açılımda kalp ağrıları, kalp basınçları, boğaz basınçları. Beden çünkü hal değiştiriyor. Çünkü sen ruh olarak bedenine izin verdin. Kalbimin açılmasına izin veriyorum dedin. O zaman ne olacak? Bu makinede bir değişim olacak.
Halden hale geçeceksin.
Halden hale geçeceksin. Belki projenin içine karşı cinsten birini koyacak sana. Aşık olacaksın. Ona ulaşamayacaksın. Ulaşamayacaksın. Çabalayacaksın. Onu elde etmeye çalışacaksın. Hayallerini süsleyecek. Bir sene, 2 sene. Sonra diyeceksin ben ne işin içine düştüm. Sen istedin kalp açılmasını. En büyük kalp açılımı karşı ilişkide oluşuyor arkadaşlar. Eril dişil ilişkisinde. Allah karşı taraftan sana öyle birini bir veriyor. Ne akıl bırakıyor ne fikir. Ve sen kendin kaybolmadan o anda kalbini açmalısın işte. Kaybetmeden açmalısın. Aslında ne kadar güzel. Sana bir kötü şeyler geldi ama aslında kalbini açmak içinmiş. Bir de oradan bakarsak. Kalp açılsın diyemiş. Yani kalp mührü açılır.
Sonra kalp görmeye başlıyor diyorsun, değil mi?
Kalp hissi görüş diyelim buna.
Heh, hissi görüş.
Hissetmek yani duygular aslında. Kalbe duygular bağlı Hakan'cığım. Duygularla bakış. Binlerce duygu var. Yani zenginlik duygusu var, fakirlik duygusu var, sevgi duygusu var, tokluk duygusu var, açlık duygusu var, kızma duygusu var. Duyguların çeşitleri var. Yüzlerce duygu var. Sen de bu duyguların hepsi analiz makamına geçiyor ve sen artık duyguyla bakıyorsun bir şeye. Bak, duyguyla bakıyorsun. Hissederek. Aa, ne kadar güzel bir insan gelmiş. Nereden tanıyorsun? Ona nasıl baktın ki sen? Kalpten baktın ya. Onu tanıdın işte. Öbür türlü nerede oturuyorsun sen? Şurada. Aa, o mahallenin hepsi zaten şey, arızalı gibi. Artık zihin yok. Anda analiz, anda şey. Yani kalp açılımı aslında müthiş bir şey. Bunu dinde de göstermişler. Herkes kurban kesiyor biliyorsun. Aslında orada kafayı kesmek. Yani kafasız yaşamayı tarif ediyor. Gönülle yaşamayı tarif ediyor aslında. Bazı ritüellerde bunlar çok var da ritüelleri okumak lazım. Ritüelleri yaşayanlar var, ritüelleri okuyup da yaşayanlar var. Aslında ritüelleri okumak lazım. Kurban kesmek aslında başını kes, başından düşünme diyor.
Nefsini öldürdü.
Nefsini öldürüyor ama nefsini, ego ne? İşte zihin, kalbe geçememek, kalbi düşünceye geçememek. Kalbi düşünce.
Allah nasip etsin herkese.
İnşallah.
Burada bir birlik duygusu da var.
Bu kalp açılımından sonra kalp açılamayanlar birlik duygusuna giremez. Kalbi yani kafayı kesenler, bedensel, ruhsal yaşayanlar, hissi yaşayanlar birlik makamına geçtiklerini görürler. Ne demektir birlik makamı? Her şeyde kendini görmek. Eşinde kendini görmek, çocuğunda kendini görmek, annen babanda kendini görmek, arkadaşında kendini görmek, işinde, yolda, duvarda bir yazıda kendini görmek. Arabanın üzerinde yazan bir yazıda kendini görmek. Birlik makamı bu. Artık her şeyden nida geliyor sana. Kalp açıldığı için sen artık alemi okuyorsun. Kimseye bir şey sormazsın o saatten sonra. Çünkü alem okuyorsun ya. Her yazılan sana. Bak nereye geldik biz? Ezber bozana geldik. Şimdi ne demek istiyoruz biz? Ezberleri bozuyoruz demek. Artık her şey sana konuşmaya başlıyor arkadaşlar.
Tek tek konuşacaklar ve sen onu kalp gözüyle hissederek okuyacaksın, algılayacaksın.
Evet. Evet.
Ve bu mühür, biz mühürlü olarak mı doğuyoruz? Yoksa kalp gözü açık olan doğanlar var mı?
Var.
Var değil mi?
Tabii çünkü bu tekamül, Adem'den beri ruh tekamülde. Bizler yokuz ya, ruh var. Ruh tekamülde, ruh ölmüyor. Daha önceki yaşam alanlarında ruh kendini ne kadar açtıysa, Allah'a ne kadar bütünleştiyse, Allah'la bağlantı kurduysa, onlar geldiği yerden devam ediyor o ruh. Ama açamayanlar, ama ne diyor ayette? Eninde sonunda Allah'a ulaşacaksınız diyor. Allah'la bir olacaksınız diyor. Demek ki bütün kullar, bütün ruhlar o bağlantıyı kuracak. Yani o kalp açma bağlantısını kuracak. Öyle bir sistem.
Birlik makamı tam olarak nedir?
Birlik makamı demek her şeyin senden başladığı ve her şeyin senden bittiği. Her şeyin senin, sen yönettiğin ve her şeyin senden yönetildiği demek. Yani Allah senin üzerinden yaratım, senin üzerinden dağıtım yapıyor. Celal sıfatını sana veriyor, cemal sıfatını sana veriyor. Azrail de senden çalışıyor, Mikail de senden çalışıyor, Cebrail de senden çalışıyor. Sen artık merkezsin. Sen sadece hissi olarak kalp açılımından sonra aklını yönetebilirsen, kalbinden gelenleri duyabilirsen sen birlik makamındasın. Çünkü ne diyor sana? Hadi git şimdi buradan diyor. Neden gittiğini biliyor musun? Bilmiyorsun. Ama bir şey git diyor. İşte sen birlik makamındasın. Belki orada yarım saat sonra belki bir olay olacak. Seni korumak için gitmeni isteyen bir kalp var. Sen o anda o kalbi dinledin mi? Oradan kalkıp gidebildin mi? İşte birlik makamından aldığın bilgiye göre hareket ediyorsun artık sen. Artık sen kolektif çalışıyorsun. Bireysellikten çıktın.
Kolektif çalışıyorsun. Sen artık dünyalısın.
Gözlerinle değil, kalbinle görüp yaşıyorsun.
Sen artık dünyalısın. Öbür türlü sen o mahalleden değil, o mahalleden değil. Sen şimdi dünyalısın. Kolektif çalışıyorsun. Her şey sana bir şey anlatıyor. Sen o bir şeylere göre hareket ediyorsun ve sıfır hata.
Birlikte berabersin, birliğin içindesin.
Birlikte beraber. Akıştasın, andasın, birliktesin, okuyorsun, yürüyorsun, okuyorsun, yürüyorsun. Birlik makamı.
Ve o noktada herhalde en önemlisi karşımızda bir insan olmadığını bilmemiz. Bir insan var mı karşımızda?
Yok, yok. Kimse yok. Burası bir simülasyon merkezi, bir oyun alanı, tiyatro sahnesi. Sen belki o gün oyunu yönetensin, belki figüransın, belki o oyunu yazansın. Yani sen orada o oyunu en iyi şekilde olması için gayret edenlerdensin. Ve sen o oyunu en iyi şekilde oynaman gerekiyor orada. Orada o oyunu en iyi şekilde oynarsan sen birlik makamına uyumlandın. Ama sen orada oyununu iyi oynayamazsan oyundan çıkarsın. Birlik makamında oyunu iyi oynamak gerekiyor. Hata yapmayacaksın. Yani bunu kır diyorsa kıracaksın yani. Kırman gerekiyorsa kıracaksın. Atman gerekiyorsa atacaksın. Çünkü karşıdaki senden ders alacak. Hissi hareket ediyorsun ya. Bilmiyorsun neden bunu düşürdüğünü yani. Ama oradan senin yanındakilerin ders alacağı var. Senin üzerinden. Kendinden kendine ders veriyorsun aslında. Öyle bir akış. Öyle bir birlik makamı. Bak Hakan'cığım. Kalp gözü açılan insanda bazı değişiklikler oluyor. Mesela akıl da açılıyor, kalp de açılıyor, görüler artıyor. Harflerin sembolü, sayıların sembolü, renklerin sembolü, hareketlerin, oyunların sembolü, anın sembolü. Bu okuyuşlar ile, bu okumalar ile kişi kendi yaşam alanını kurabilme ve kendi yaşam alanına geçebilme kabiliyetini kazanıyor aslında bu birlik makamında. Burada sembolizm de çok önemli. Görmek çok önemli. Allah sana öyle bir ilim veriyor ki, öyle bir program indiriyor ki, ya sen harften bilgi alıyorsun, sayıdan bilgi alıyorsun. Harften, sayıdan bilgi alıyorsun. Evren seninle konuşuyor. Yani sen evrenden bütünleşiyorsun. Eski çağlarda da zaten evliya demişler ya. Hani evli ya, yani evlenmek. Evrenle evlenmek aslında evliya demek. Bütünleşmek. Evliyalar bunu yapıyor.
Yine birlik makamına çıkıyor.
Evet, evliyalar bunu yapıyor yani. Evliya demek, nereden biliyor bu kişi bunları? Bu makama gelen kişiler uyumazlar. Nasıl uyumazlar? Gündüz zaten sembolizm içinde yüzüyor. Her şeyi okuyor. Gözü açılmış artık. Gece de yattığı zaman zaten iç aleme geçerek okumaya devam ediyor.
İç alemde de okumaya devam ediyor.
O rüya değil yani, başka bir şey.
Artık uyumuyor. Yani ruh hep uyanık. Sadece bedenini biraz dinlendirirken içeride gezmeye devam ediyor, semboller almaya devam ediyor. O kişi işte onun için 100 sene sonra, 500 sene sonra neler olacağını görüyor. Artık o kişinin gördüğü rüyalar da rüya değil. Artık onun bir ayağı içeride, bir ayağı dışarıda. İkisini birlemiş artık. İçi dışı birlemiş. O artık her şeyden nida alıyor. Her şeyden nida alarak hareket ediyor. O 300 sene sonra, 500 sene sonra ne olacağını da hissediyor. Ne olacağını da görüyor. Onun için ona evliya demişler. Çünkü evrenden bütünleşmiş bu kişi. Kalbi açılmış, kalp mührü sökülmüş kişilerde duyguları analiz etme kabiliyeti vardır. Çünkü duygular ölmez, duyguların farkındalığına ulaşır bu ermiş kişiler. Ve bu duyguları analiz ederek hareket etmeleri gerektiğini öğrenirler. Aslında duygular birer direksiyondur. Ne yapacağını bilmesi içindir. İnsandaki o duygular ölürse zaten yok olursa yolunu kaybeder. Duygu analiziyle ama o duyguya kızmadan artık duygunun ne olduğunu bilerek yürüyebilme. Aslında kalp duyguları hissediyor. Duygulara göre hareket ediyor. Duygu analizine göre hareket ediyor Hakan'cığım.
Hep duygulardan bahsettik, biraz da aşktan bahsedelim.
Tamam.
O aşk nedir?
Aşk bunun hepsinin toplamıdır.
Dışarıda mıdır, kendimizde midir, nasıl bir şeydir?
Aşk bunun hepsinin toplamıdır. Aşk kişinin özünde açılır. Aşk Allah'adır. Özedir aslında. Kişinin kendine aşık olmasıdır. Kişi aşkınlık haliyle, aşk nedir esas? Kişi aşkınlık haliyle bakış açısını genişletir. Ne kadar aşk varsa baktığı noktadan o kadar bilgi daha çok gelir. Yani aslında aşk başka bir şey. Bir sinerji. Yani o duyguyu gaza getiren, duyguyu hararete sokan hal aslında aşk. Yani aşkınlıkla bakmak, bir de aşkınsız bakmak. Soft yani, basit. Aşk ile bakmak çok yüksek bir enerji, alım gücü çok yüksek, analiz gücü çok yüksek. Aslında aşk da bu işe yarıyor yani. Aslında aşk diye bir şey yok. Aşk Allah'ın nuru demek. Sevgi Allah'ın nuru demek. Ama aşk deyince hemen kişilerle ilişki akla geliyor. O ilişkiden ortaya çıkan o duyguya, o duyguyu tamamlayabilen ve Allah'a ulaşabilenler aşk demek.
O duyguyu yakalayıp o duyguların toplamına aşk deniyor. Yani bu çayı o aşkla içmek, o aşkla bakmak, o aşkla dinlemek, o aşkla mesela bir müzik dinlersin, kendinden geçersin. Ne bu? Aşklı müzik. Bir resme bakarsın dersin nasıl yapmış bu resmi ya? O aşkla bakış işte. Aşkla bakış, aşk ile görme, aşk ile duyma, aşk ile lezzet, aşk ile tat. Aşkı duygularla karıştır şimdi. Toplam eşittir. Huzur, mutluluk, coşku, sevinç, ferah, cennet.
Beraberinde getirdikleri çok önemli.
Ama aşkla duyguları birleştireceksin. Bu duygular hemen kızmak değil. Yani o pozitif duygular var. Aşkı birleştir. Bak o zaman bir müzik dinle, coşarsın. Mevlana neden semaha geçti? O duygusuyla aşkını birleştirdi. Tamamlattı.
Bu aslında benden bana bir yolculuk.
Senden sana, benden bana bir yolculuk. Hani diyorlar üstadlar sen bensin, ben senim. İşte tam orası. Sen bensin, ben senim. Senden sana yolculuk. Bir tane öz var Hakan'cığım. Geri kalan ruhlar var. Ama ruhların hepsi bu projeye hizmet ediyor. Öze hizmet ediyor. Öz tek. Puzzle'ın parçalarıyız. Olmamız gereken yerde duruyoruz. İşte ben neyim şu an? Ne yapabiliyorum? Bana hangi proje verilmiş? Ben onu yapıyorum. Sana hangi proje verilmiş? Sen de onu yapıyorsun. Şu anda ikimiz iki puzzle parçası yan yana geldi ve bu resmi tamamlamaya çalışıyoruz. Hizmet kime şu anda? Aydınlığa, aydınlatmaya, farkında açmaya, değil mi? Farkındalık açmaya. Şimdi projenin parçalarıyız. Bunun gibi binlerce proje parçası insanı var, ruhu var. Bunların hepsi öze çalışıyorlar. Ve öz her akşam rapor oluyor bu ruhlardan. <laughs> Bugün ne yapmışlar? Benim elemanlar gibi, tamam mı? Rapor olup onun da kendi projesi var. O da projesini ilerletiyor.
Benden bana bu yolculukta aynalama var, yansımalar var.
Var.
Biraz da onlara değinelim.
Olur. Benden bana yansımalar var. Aynalamalar var. Nasıl diyeceğiz bunu? Nasıl anlatacağız? Her şeyde kendini görmek. Senden sana her şey aynı. Her şeyde kendini görüyorsun. Her şey sensin. Her şey olmak için geldin sen. Yani sen aslında bir toplanma merkezisin. Bütün özünün toplanma merkezi sensin. Kendini kendine topla. Aynalara bakarak, Dışarıda gördüklerini izleyerek kendini bulman noktası. Kendini bul.
Karşında bir insan yok yani.
Yok. Karşında hiç kimse yok. Senden başka kimse yok. Sana bağıran da sen, sana kızan da sen, sana darılan da sen, sana küsen de sen, seni seven de sen, sana aşık olan da sen.
Seni seven de sen.
Senin neyin eksikse sana o geliyor. Neyin eksik? Aşığın eksikse aşık gelir. Öfke eksikliği varsa öfkeliler geliyor. Yani senin neyin düşükse ki seni kaldırmak için alem, seni ayağa kaldırmak için aynalar seni ayağa kaldırmak için sana geliyorlar. Biri ensene tokat atıyor, biri ayağına tokat atıyor. Seni uyandırmak için evren elinden geleni yapıyor. Yani gerçekten şükretmek lazım. İnsanın kör olması lazım. Uyanmaması için. Çünkü bazı tokatlar gerçekten ağır oluyor. Yani göremiyorsa da artık. Ama bazı insanlar bu tokatlara kızıyor. Bir de o var.
Oraya takılıp kalıyor değil mi?
Ya o çok zor işte. Aynada tokadı görüyorsun. Aynada sen tokadı göreceğine ne işlediğini, suçunu bir bilsen zaten tokat bir daha gelmeyecek. Tokadı görmediğin için tokat yine geliyor. Konu aslında bu. Aynada tokadı görmek lazım. Neden bu tokat bana geldi?
Aynaya kızma yani.
Aynada suçu yok. Sen tokadı çözmen lazım. Bir daha gelmemesi için. Çünkü çözmediğin takdirde aynadan yine tokat gelecek sana. Bir sene sonra, 2 sene sonra.
Doğru.
Aklın başına gelmesi lazım. Aklın başına gelecek.
O zaman herkesin benden bana yolculuğunda güzellikler dileyelim biz insanlara, kendimize.
İnşallah.
Ekleyeceğim bir şey var mı babacığım?
Yolumuz ışık olsun. Kolay olsun. Allah yardım etsin gerçekten. Evren yardım etsin kendini bulmak için insanlara. Gerçekten dikenli yol. Yani yürümek ağır mesele. Ama Allah bunun kuvvetini de veriyor. Gücünü veriyor, inan. Aşkta kalmak çok önemli. Kendine aşık olmak. Yaşantına aşık olmak. Yani bir sula mutlu olmak. Orada kalabiliyorsak geçeceğiz. O ışığa gideceğiz.
Geçmeye niyet edelim o zaman.
Geçmeye niyet ettik. Zaten onun için geldik.
Var ol.
Evet, benim üstadım dedi, bu dünyada başka bir iş yok dedi. Geri kalan her şey senaryo dedi. Bunu da böyle deyip kapatalım.
Hakkı Baba'yı da nur içinde anmış olalım.
Evet.
Yani senden sana yolculuğu fark et dedim değil mi sana?
Evet. Başka bir iş de yokmuş. Senden başka hiçbir şey yok. Her şey oyun. Kendine gel, oyunu fark et, kendini bul.
Yüreğine sağlık.
Teşekkür ederim.
Dostlarımız, sizler de bize zaman ayırdınız, bizi izlediniz. Sağ olun, var olun, hoşça kalın.